Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yakın bir zamanda çekmiş olduğumuz yeleğin ön kol kesimini anlatacağım. Şimdi yeni görenler olabilir. Onun için böyle angora krem simli ip kullandık. Bakın angora. iki numarada tığım var. Şimdi bir e, ön parçamızı böyle bitirdim sizler için. Bakın altı örneğimiz vardı. Bir önde, ikisini kol kesimi, ikisini de önden bitirdik. İki tane örneğimizle yukarıya doğru böyle devam ettik değerli izleyicilerim. Gösterişli bir yelek örneği. Diğer önü içinde bakın. Onu bugün sizlerle öreceğiz biraz. Böyle hemen buradan böyle başladım. İki sıra, üçüncü sırasını örüp buradan başladığımız ön kesimiyle devam edeceğiz. Arkası içinde bakın on bir örneğimiz vardı. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir örnek. Onu da e, dilediğiniz uzunlukta bu kol kesimine kadar ben elli santim örüyorum. Sizler kendi boyunuza göre ayarlarsınız uzunluğunu. Buradan bir örneğimizi bakın böyle trabzan yapıyoruz. Sonra ön bandında kaç tane trabzan varsa yukarıya doğru çıkıyoruz. Şimdi e, ön e, parçasıyla böyle arka parçası burada dururken ben hemen e, ön e, kol kesiminden anlatmak istiyorum size. Böyle dursun. Şu şekilde. Hemen başlayalım. Bakın şöyle şimdi izleyicilerim. Az önce de göstermiştim. İki tane örneğimizi trabzan olarak yirmi yirmi iki tane örüyoruz. Bu şekilde alt ucunu da başlarken de aynı. Ben şimdi biraz çabuk olsun diye iki sırasını ördüm sizler için. Şimdi şu şekilde yirmi veya yirmi iki tane trabzanı iki örnek olarak örüyorum.
Eğer e, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza, YouTube kanalına, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalına abone olursanız çok mutlu oluruz değerli izleyicilerim. Kalabalık bir aile olalım diyorum her zaman videolarımda da. Ne kadar abonemiz artarsa o kadar daha çok kişiye örneklerimiz gitmiş olur. Hem onlar faydalansın hem de bizim ailemiz artsın diyorum. Şimdi üç tane zincirle böyle bakın örneğe devam ediyoruz şu an. Zaten e, videomuzda örneğimizi anlatmıştık. Şöyle bir veya iki zincir çekiyorduk arada. iki tane trabzan ve yanlarda da ikişer tane trabzanı örüp üçer zincirle devam ediyoruz. Yine üç zincir. Yine örneğimizi bakın. Şimdi yaka kesimine doğru gidiyoruz. Yaka kesimiyle kol kesimini ben aynı anda kesiyorum. Yani eksiltmeye başlıyorum. Eğer sizler daha geniş yapacaksanız modeli, yani kol kesimine gelmeden de bir örnek önce kesmeye de başlayabilirsiniz yakadan. Sonra da kol kesimini yapmış olursunuz. Eğer bizim gibi bu büyüklükte altışar örnek yapacaksınız. Aynı benim ördüğüm şekilde örerseniz hiç sökmenize gerek kalmaz. Şimdi böyle hızlıca biraz geçtim. Yine üçer tane zincir. Bakın örneğimizi. Şimdi e, kol kesimiyle dedik kesiyoruz. Bakın buradaki birinci e, trabzanımıza başlarken hemen burada da normalde dörder tane trabzanımız var. Bakın başladığımda üç tane eksiltmiş oldum. Yani bir tane, üçer tane bıraktık. üç, üç. Normalde dört, dörttü. Şimdi yine üç tane zincir çekiyorum. Aynı şekilde bakın şimdi de iki, arada bir zincir, tekrar bir, iki tane trabzan örüyoruz. Yani normalde dörderdi, üç bıraktık. Şimdi ikişer bıraktık izleyicilerim. Yaka kesimi burası. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz hemen. Yanlarda üçer tane zincirimiz vardı. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz. Çünkü eksilmesi lazım yakamızın.
Belki az olarak anlatıyorum ama en önemli yerlerini anlatıyorum sizlere. Zaten sonrası bitirmeye başladığınızda anlaşılmış oluyor. Bakın dönüyorum yine. Önce bantlarını, yani burada yedi tane bant yapmıştık trabzan. Şimdi yine bir tane zincirimiz. Hemen bu dört tane örmüş olduğumuzun içine iki tane örüyoruz. Bakın sekizdi, altı, dört, iki. Şimdi yine üç tane şu an zincir çektik. Bakın şu şekilde gösterelim. Eksiltmeye başlıyoruz. Sonraki sırada da bir tane ve buradaki zincirleri de yavaş yavaş eksiltiyoruz. Ben şimdi kol kesimine doğru giderken siz modelimi böyle yakından izleyin. Ben hemen kol kesimindeki bantların da eksiltmesini gösterip videomu tamamlamak istiyorum değerli izleyicilerim. Hemen hızlıca geçiyorum. Bakın yaka kesimini yavaş yavaş buradan da takip edebilirsiniz. İki tane zaten örneğimizi bitirdik. İki de kol kesiminde, iki örneğimizle de omuz kısmında yukarıya doğru devam ettik. Omuz kısmını da kendinize göre e, yaparsanız daha iyi olur. Bazılarınız daha böyle geniş omuz e, sever, bazısı daha dar. Sizlerin onu da kendi zevkinize bırakıyorum. Dediğim gibi bizim başladığımız şekilde yaparsanız bu büyüklükte bitirirsiniz. Bu yeleğe üç dört bobin alacaksınız sevgili izleyicilerim. üç dört bobin. Kaç beden diye sorarsanız zaten standart gibi otuz sekiz kırk beden arasında ördüğümüz yelekler hemen hemen aynı büyüklükte gibi. Bakın şimdi sizler e, yeleğimi izlerken ben hemen örneğini ördüm. Bu şekilde kol e, trabzan olan yerine geldim. Yine bakın üç tane zincirden sonra şimdi ön bandında yedi tane trabzanımız vardı. Burada da üç sıra normal yirmi yirmi iki tane ördükten sonra şimdi kol kesimindeyiz. iki, dört, altı, bir tane daha öreceğiz. yedi.
Bakın şimdi yedi tane ördüm. Diğer trabzanlarımı burada bırakıyorum. üç tane zincirle dönüyorum. Artık burada sadece yukarıya doğru yedi tane trabzanla devam edeceğiz. Diğer o yirmi veya yirmi iki tane örmüş olduğumuz trabzanın sadece yedisiyle devam ediyoruz yukarıya doğru. Bakın. Yine üç tane trabzan zincir ve örneğimle devam ediyorum. Sonra e, yeleğimiz bitti diyelim. İğne ile dikiyorum değerli izleyicilerim. Bu hep soruluyor. İğne ile diktikten sonra oya kısmını da yapıyoruz. Ama sizler e, bazısı bütün örmek istiyor. Onu ben bilmiyorum. Şimdi burada bitireceğim. Bu çiçeğimi de tamamladıktan sonra bakın. Şimdi burasını da batıralım. Bakın şöyle. Şimdi şuradan kol kesimi. Sonra burası da yaka kesimi. Buradan eksiltmeye başlıyoruz. Örneğimizde olduğu gibi bakın. Bir parçasını da bitirdik zaten. Umarım e, anlaşıldı. Şöyle sizler izlerken modelimi veda edelim bugünlük. E, yarınki videomuzda inşallah buluşmak dileğiyle. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.